Evet, herkese yeni bir üretimhane videosundan merhaba arkadaşlar. Evet arkadaşlar, sağlık problemleri nedeniyle bir 2-3 gün oldu sanırsam. Kanalımıza video yüklenmiyordu. Onunla ilgili kusura bakmayın. Maalesef istenmeyen nedenlerden dolayı oldu arkadaşlar. Bu süre zarfında arkadaşlar Instagram adresimiz ve kümesimizle Bertan kardeşimiz ilgilendi. Yeni neler yaptık, neler ettik arkadaşlar. Kümesin böyle hafif bir şeyini değiştirdik, düzenini değiştirdik ve sultan papağanı aldık arkadaşlar. Onları falan göstereceğim bu videoda. İnşallah beğenirsiniz, hoşunuza gider. Arka kameraya geçmeden önce güzel bir like ve güzel bir yorum geri dönüşün hatırına gelirse çok sevinirim arkadaşlar. Şimdi arka kameraya geçelim. Neler yapmışız, neler etmişiz bu süre zarfında hem anlatayım arkadaşlar hem de hayvanlarımızı gösterelim arkadaşlar. Sultan papağanlarını bu arada arkadaşlar Konur'la beraber, Konur'la takas ettik. Hem muhabbet hem de sultan karşılığında oldu. Ancak muhabbetleri biz muhabbetleri verdiğimiz yere verdik arkadaşlar Burhan abiye. Biz de sultanları buraya getirdik arkadaşlar. Sultanları biraz daha ne diyeyim ben size, yol falan geldikleri için biraz toparlayacağız edeceğiz. Ondan sonra paylaşımda bulunacağız. Sultan papağanı isteyenler hani beklesin Instagram'dan paylaşımlarımızı. Evet arkadaşlar, ortada bildiğiniz gibi bir salmamız vardı. Onu komple kaldırdık. Tekrar eski düzene geçtik arkadaşlar bu yönden. Şu anda buraya işte ne diyeyim ben size, böyle hafif kırgın gördüklerimizi falan ayırdık. Çoğu da toparlandı Allah'a şükür. Burada biraz daha ağır durumları ağır olan kuşlarımız arkadaşlar var. Ondan sonra diğer her yerde devam arkadaşlar. İşte dişi olan o yavrularımız falan filan böyle yeme düştü etti gördüğünüz gibi. Şu anda otlanıyorlar. Mamalı yemlerini falan filan yeni koydum. Bugün de Bertan yok, ben tekim arkadaşlar. O biraz yorgun. Bugün de ben geçtim dümenin başına. Böyle dedim hem bir videoyu da çekelim. Çünkü hani uzun zaman oldu. Destekleriniz için bu arada ve hani geçmiş olsun dilekleriniz için Instagram'dan işte YouTube'dan yazan insanlar için hepinize çok teşekkür ederim. Allah razı olsun kardeşler. Ondan sonra arkadaşlar sultanlarımızı gösterelim. Sultanlarımızı buraya ayırdık arkadaşlar. Şöyle göstereyim sultanlarımızı. Çoğu renkli arkadaşlar. İki tane hani hiç grey yok. Hani Piet ve Lutino arkadaşlar kuşlarımız. Şöyle arkadaşlar gördüğünüz gibi bakın burada burada 5 tane var gördüğünüz gibi. 13 adet arkadaşlar sultan papağanı aldık. Biz fazla sultan papağanı aldık. Neden? İçlerinde 4 tane hasta vardı. Size ben şeyi de ticareti de böyle yavaş yavaş açıklayacağım. 5 tanesi burada arkadaşlar. 4 tanesi burada. Gördüğünüz gibi.
Selamünaleyküm gençler. Ne haber? Bunlar burada arkadaşlar. 4 adet burada var. 5 adet burada var. Ne yaptı işte? 5, 4, 9, 13. Evet, burada 13. Aynen öyle, 13. Buradakiler de arkadaşlar yine gördüğünüz gibi üçü de Lutino. Ama velev ki diyorlar ya. Bunlar birazcık şey arkadaşlar, rahatsız. Zaten bizim şey almamızın bu ticarette hani risk aldık diyelim biraz. Bunları iyileştirirsek hani bizim için o verdiğimiz şeylerden daha fazla bir şeyler kalacak bize konurlardan. Normalde arkadaşlar bizim zaten Burhan abiye şöyle bildiğiniz gibi konurları biz 7000 liraya almıştık. Ama nasıl olmuştu? Biz işte yerli muhabbetleri falan filan vermiştik. Bize 3500 gibi bir vereceğimiz kalıyordu. Biz de ne yaptık arkadaşlar? Muhabbetleri 60 liradan sayıp 60 tane muhabbeti 3-3,5 lira arasında bir değere Burhan abiye bırakmış olduk. 13 tane de sultan papağanı biz almış olduk arkadaşlar üstüne. Biz şimdi asıl hedefimiz buradaki arkadaşlar bu dördünü iyileştirebilmek, güzelleştirebilmek. Hani yol geldikleri için de biraz bunaldılar. 2 gün oldu. İkinci gün bugün burada üretimhanede geçirdikleri. İlaçları falan filan başlandı arkadaşlar. Dün vitamin verildi. Bugün iç parazit verildi. Biraz daha iç parazit verip ondan sonra probiyotik takviyesine başlayacağız. Kurtarmaya çalışacağız bakalım elimizden geldiği kadarıyla. Bunlar dediğimiz gibi hastalarımız. Bunlar hani şey, ne diyeyim ben size, hani olursa daha iyi olur mantığında. Hem de bunları bırakmak istemedim arkadaşlar. Çünkü pet shop tarzı bir yerden geldiği için orada hani bizim kadar emek verilmeyecekti. Hani bakamayacaklardı demeyelim de hani bizim kadar ilgilenemeyeceklerdi diyelim. Çünkü hani satış olsun, başka şeyler olsun, bir sürü şeyleri var. Bizim yaptığımız arkadaşlar mantık bu. Biraz daha renkli hayvanlarda böyle lutino. Bakın mesela şuradaki kahverengi tarzı bir şey, piyet. Üsttekiler siyahlı. İşte iki tane lutino burada var. İki lutino orada yanda var. Üç tane hasta lutino var. Eğer hasta lutinoları iyileştirebilirsek arkadaşlar 7 tane lutino sultan papağanı olacak. Ben şöyle söyleyeyim, o dördünden yani en kötü ben üçünü hani İnşallah tabii ki Allah izin verirse kurtarırız diye düşünüyorum. Bu geriye kalanlar arkadaşlar hareketli ve güzel kuşlar. Gerçekten hani bayağı iyi. Biz zaten seçtik yani hani kendimiz seçtik. Dediğimiz gibi o 4 taneyi de yine orada bırakmamak adına biz aldık. Dışkıları falan filan arkadaşlar güzel. Herhangi bir sıkıntı yok buradakilerin. Zaten buradakileri de aynı şekilde yani farklı bir kümesten geldiği için yine buraya da aynı takviyeleri veriyoruz. Hasta olmasalar dahi arkadaşlar kür şeklinde. Bakacağız bakalım inşallah dediğim gibi hayırlı uğurlu olur arkadaşlar. Sizler de seversiniz ama bunları üretmek için almadık arkadaşlar. Sadece biz elimizdeki konurları arkadaş çok istedi. Biz de hani dedik ki sultanları hani daha kolay elimizden çıkarırız. Çünkü konurlar bildiğiniz gibi videolarda çıkardıkları bu fazla sesten dolayı arkadaşlar YouTube kanalımızda büyük bir tepki görmüştü. Ben de YouTube kanalını ve burayı hobi için yaptığım için arkadaşlar o yüzden konur papağanlarını babamgilin evine taşımıştım kısa bir süreliğine. O sürede geldi ve biz de konur papağanlarını arkadaşlar götürdük. Sultan papağanı yani bir çift konur papağanını arkadaşlar 60 adet muhabbet, 13 tane de sultan almış olduk. Yani hani onu öyle o şekilde düşünün. Güzel ama dediğim gibi şuradaki 4 tane sultanı da ticaretten önce önemli olan hani güzelleştirebilmek arkadaşlar. Amaç o. İnşallah da olur dediğim gibi. Biz elimizden geleni yapacağız. Gerisi artık onların dayanma gücüne kalmış, nasibe kalmış, kadere kalmış, geriye kalan şeyler bunlar. Videolar bildiğiniz gibi 2-3 gündür video yok. Şovlarımızın gelişimini merak eden kardeşlerimiz için de şu anda arkadaşlar bu haldeler. <clears throat> Bunu çoğu videoda söylüyorum. Zamanında arkadaşlar bu kuşlara hani değişik değişik yorum yapanlar oldu. Bunlar şov değil, bunlar şöyle değil, bunlar böyle değil. Arkadaşlar şov muhabbet kuşları maalesef yani hani direkt böyle tüylü, sakallı, bomba gibi çıkma gibi bir zorunluluğu yok. Sonradan bu şekilde güzel bir şekilde tüyleniyorlar, sakallanıyorlar. Hani ama biz bunu insanlara anlatamadık, dinletemedik arkadaşlar. Ve de gördüğünüz gibi böyle oldu. Bu şekilde kuşlarımız arkadaşlar şu anda salmamız da dolu, kafeslerimiz de dolu, dişilerimiz de arkadaşlar istediğimiz seviyeye sonunda geldi. Ama yine şöyle söyleyeyim, hani zaten kafeslerimiz full dolu olduğu için biz arkadaşlar şöyle söyleyeyim, yine bir sahiplendirme yapacağız. Instagram'dan ücretli sahiplendirme yapacağız. Yine buradan bu kırık yavrulardan bakın şöyle göstereyim. Mesela bu şekilde, işte bu şekilde, şu arkadakiler gördüğünüz gibi. Bunlar arkadaşlar daha yavru, daha tüyüne girmediler. Yine bunların da bu şekilde gözüktüğüne bakmayın. Bunların ben size büyümüş hallerini göstereyim arkadaşlar. Bu kanın.
Bakın mesela şurada da mesela erkek var. Onun yanında da erkek var. Orada mesela yeni gelen de o erkek. Ya bunlar arkadaşlar isteyen varsa buradan SS alıp Instagram'dan karadeniz.muhabbet60 adresinden bana sorabilirsiniz gençler. Burada arkadaşlar bakın şu dişi olan değil erkeğe bakacaksınız. Arkadaşlar kuşların kanı bu. Yani ondan sonra bunlar gördüğünüz gibi. Yani şu anda o şekilde olduklarına bakmayın. Tüy attıklarında büyüyeceklerdir. Aynı şovlar gibi diretmeyin. Abi onlar şov kırığı değil, abi onlar şöyle değil, böyle değil diye. Bu kuşlar büyür, tamam mı? Şov kırığı çıkmazsa ben sizi mağdur etmem, alırım, korkmayın yani. Hani bir yere gittiğimiz yok, kaçtığımız yok. Kimseye de hani şimdi bu kuşların piyasası ortalama arkadaşlar hani ne diyeyim ben size 150 ile 200 arasında değişiyor. Yani 20 lira için 30 lira için hani ben bir jumbo kırığına veya işte bir ne diyeyim yerli irisine gidip de şov kırığı diyecek kadar daha düşmedim. Onu da böyle küçük bir şekilde not olarak söyleyeyim. İnşallah arkadaşlar hani siz de bu takastan memnun olmuşsunuzdur. Aranızda sultan bekleyenler varsa gerçekten sağlıklı güzel kuşlar arkadaşlar. Ben öneririm. Ama ben şöyle söyleyeyim, hemen dediğim gibi sahiplendirme yapmayacağım. Tamamen arkadaşlar hayvanları sıfırlayıp o şekilde paylaşım yapacağım. Çünkü hani verdiğin kuşun arkasında durabilmen gerekiyor arkadaşlar. Ama şu anda duramam. Yani sağlıklı dahi görünse hani şu anda yazmayın. Maalesef arkadaşlar. Çünkü hani bir isimin hani bir kere lekelenmesi küçük sinek etkisi yaratır, mide bulandırır. Biz de öyle bir şey istemiyoruz arkadaşlar kesinlikle. Yani hani bizim amacımız Bertan ve Utku, yani Karadeniz üretimi olarak ben bu adamdan kuş aldığımda hiçbir problem yaşamam. Ya bunu herkese dedirtmek istiyoruz. İnşallah da kısa sürede herkes de bu şekilde der arkadaşlar. Zaten şu ana kadar kuş alıp da daha teşekkür dışında veya hani yeni bir kuş almak dışında hiçbir şey yazan olmadı arkadaşlar. Allah'a şükürler olsun ki. Demek ki işimizi iyi yaptık, güzel yaptık, yalan konuşmadık. Bu yani. Hani gerçek ticaret, gerçek bir üretim işi bunu gerektirir. Herkes yapamaz arkadaşlar bunu. İyi kalpli insanların ticareti her zaman farklı olur. Kimseyi de kırmıyoruz zaten fiyat konusunda da. İnşallah elimizden geleni yapmışızdır. Bugünlük videomuz bu kadar olsun arkadaşlar. Kanalımıza abone olup Instagram hesabımızı takip etmeyi ve bu videoya yorum atmayı unutmayın. Şimdiden hepinize çok teşekkür ederim. Bay bay.